Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Dizimizin başrol oyuncuları Seher ve Yaman karakterine can veren güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmak istedim. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yine bizleri heyecan dolusu bir bölüm bekliyor. Eğer siz Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka videomu beğenip yorum yapmayı da sakın unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.